Size merhaba arkadaşlar.
Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte paket açılımı yapıyoruz.
Paket açılımı yapıyoruz.
biz böyle bir şey yaptık.
Bir şey aldık.
Squid Game.
Ne Squid Game.
Aynı zamanda Roblox.
Evet.
Roblox.
Şimdi bunu böyle açmaya başlıyoruz.
Evet.
Açmaya.
İçinden güzel şeyler çıkıyor.
Kusura bakmayın, bayağıdır video atamıyoruz biz.
Evet. Bayağıdır video atamıyorlar.
Önce içinden böyle tırnaklar çıktı.
Evet.
Evet. İçinden böyle bir tırnaklar çıktı.
Ondan sonra karakter çıkıyor. Karakterin böyle kıyafet.
Bu tırnakları böyle sizin de gördüğünüz gibi taktık. Şöyle görünüyor. Şimdi bunun içinden almaya başlıyoruz. Önce karakterimizin kim olduğunu anlamak için şurada numara yazıyor. Size tahmin edin hangi numara olduğunu. Şöyle göstereyim.
Bence dört yüz sekiz yüz elli altı.
Bence de.
<laughs> Öyle bir numara yok.
Ah be, dört yüz elli altıymış.
dört yüz elli altı. Evet, şimdi karakterimizi açalım.
Vallahi ben de niye dört yüz elli altı? Karakter değişik olabilir.
Evet. Öyle olabilir gerçekten de. Orada karakterimiz
Bence karakter karakter dört yüz elli altı olduğu için dört yüz elli altı sayıyorum ben. Yani siz?
karakterimiz de şu kutuda gördüğünüz gibi.
Şöyle göstereyim size arkadaşlar.
Şöyle
Üstünde soru işareti var.
Niye soru sordum bari? Önce kıyafete bak mı diyor.
şu alttan açacağım. Ay, tırnağım çıktı. Şu alttan açacağım çünkü daha kolay olmasını istiyorum. Şu alttan açacağım. Biraz zor oluyor bu tırnaklarla.
Evet, zor oluyor gerçekten de yani. Ama yine de kesiyor yani.
Aynen kesiyor.
<laughs> Evet.
Ne olacak? Şöyle göstereyim.
Burası boş olduğu için rahatça kestik. Karakteri şuradan alıyoruz. Evet, karakterimiz böyle gördüğünüz gibi. Çıkıyor mu kamerada?
Yüzü de yüzünü de e, yüzü de var paketlerde.
Çıkıyor. Vıdık vıdık.
Şuraya koyalım.
Zıplıyor böyle dık dık dık.
Tişört var.
Şu malzemeleri buraya koyduk.
Şimdi içinde bir tane daha bir şey kaldı herhalde.
Evet.
İçinde iki,
Bakayım içine.
İki paket var.
içi böyle.
İki, iki böyle. Şöyle içinde ne var? Aa, yüzü var. Havalı görünecek bence.
Parası da var, saçı da var. Parasını da elinde tutturacağız galiba.
Evet, ama önce kıyafetlerini giyelim.
Evet.
Niye dört yüz elli altı ikinci sezonda bir tane ev olmadı ya?
Evet.
Evet, milyoner oldu.
Şimdi onda da tişörtü var. Yani kıyafetleri.
Tişörtü.
Bu gördüğünüz gibi numaralı tişörtü.
Evet.
Ben kır, ben bin dokuz yüz çıkardım.
Biz yanlışlıkla e, koyu koyu yeşil olmadığı için böyle yaptık. Yani açık yeşil vardı bir tek. Hani Asya ablam yaptı, biz yapmadık. <laughs> O sadece koyu e, koyu bulamamış, ondan böyle yapmış yani. Bilerek yapmamış böyle.
Bence ten rengi tam yakıştı.
Evet ya.
Şöyle pantolon da takalım. Evet, karakterimiz bitti.
Beğenenler
Kanalımızı takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Bugünlük videomuz bu kadardı.
hadi
Bizi izlediğiniz için teşekkür
Teşekkür ederiz.
teşekkür ederim.
ederiz.
Bay
Bye
Bay bay.
bay.
bye.